Sevgili izleyiciler, yepyeni bir test sürüşünde daha sizlerle birlikteyiz ve bu haftaki test konuğumuz yine SUV bir model Seat Ateca'nın makyajlanmış yeni nesli. Evet, bahsettiğim gibi Ateca Türkiye'de segmentinde iyi satış rakamlarına ulaşan ve beğenilen bir model olmaya devam ediyor. Bir makyaj operasyonu geçirdi. Bir takım değişiklikler oldu dış tasarımında, iç tasarımında ve donanımsal özelliklerinde. Bugün onları inceleyeceğiz. Ayrıca otomobilin birazcık sürüş hissiyatı ve teknik bilgilerini de yine sizlerle birlikte paylaşacağız, sizlere aktaracağız. Öncelikle Ateca'dan biraz bahsedelim size. Markanın daha önce yaptığımız testte de en büyük SUV modeli olan Tarraco'yu birlikte incelemiştik. Marka bu şekilde 3 boyda da SUV model ailesini tamamlamış oldu. En küçük kompakt SUV modeli Arona, orta boy SUV modeli diyelim. Aslında yine kompakt olarak geçiyor ama Ateca ve en büyük boyda Tarraco modelleriyle birlikte SUV ailesini tamamen tamamlamış olan Seat'tan bahsedelim. Ön yüz Seat'ın yeni tasarım felsefesine uygun olarak geliştirilmiş. Özellikle ızgarada, ön ızgarada bunu görebiliyoruz. Yine krom detayları ön tarafta görmemiz mümkün. Sportif far grubu, LED, tamamen LED olarak tasarlanmış far grubu dikkat çekiyor. Tarraco ile benzerlikleri var, Arona ile benzerlikleri var. Tabii ki aynı değil çünkü Tarraco daha yeni nesil bir otomobil olduğu için önümüzdeki yıllarda Seat tasarımının nereye doğru gideceğini aslında bize ipuçlarını veren bir model. Ateca'da da buna yaklaştırmak adına eski nesli makyaj operasyonu ile birlikte bir takım değişiklikler yapılmış. Yan taraftan baktığımız zaman yine o kaslı ve sportif çizgilerin devam ettiğini görüyoruz. Altta plastik bir parçaya yer verilmiş. Pantolon paçaları kullananların ve otomobile binenlerin kirlenmesin diye aracın kapısıyla bütünleşik olarak tasarlanmış. Yine çamurlukların üzerinde dodikleri görüyoruz. Plastik dodikleri görüyoruz. Arka tarafta yine stop grubunu görüyoruz. Etkileyici bir şekilde tasarlanmış LED stop grubunu görüyoruz. En büyük farklılıklardan biri bir önceki modelle yan yana koyduğumuz zaman artık o model isminin, yani Seat logosu yine ortada büyük olarak konumlandırılmış, model isminin el yazısıyla tasarlandığını görüyoruz. Bunu ilk olarak ben 2 sene önce bu pandemi dönemi başlamadan önce Seat'ın fabrikası Martorell'e gittiğim zaman ilk olarak El-Born modelinin tanıtıldığı o dönemde El-Born'da görmüştüm bu detayı. Hemen Seat bütün otomobillerine bunu entegre etmiş ve bu bir farklılık diyebiliriz bu otomobildeki.
Direksiyona baktığımız zaman bence son derece şık ve sportif bir direksiyon simidi var. Üzerinde butonlara yer verilmiş. Dokunmatik değil bunlar, fiziksel butonlar. Benim de tercih ettiğim şeylerden bir tanesi bu aslında. Otomobilimizde kokpite baktığımız zaman yerleşim düzeni hemen hemen bir önceki nesille aynı. Yine üst tarafta kaliteli malzemelerin, yumuşak dokunuşlu kaliteli malzemelerin kullanıldığını görüyoruz. Yine kapılarda da aynı şekilde, kokpitte de aynı şekilde. Alt tarafa indiğimiz zaman sert plastik malzemeler kullanılmış ama bu segmentindeki bütün modellerde hemen hemen bu şekilde kullanılıyor. Bunun kullanım anlamında da bir takım kolaylıklar sağlıyor. Özellikle temizlik konusunda biliniyor. Yerleşim düzeninin bir önceki nesle benzediğini söylemiştik ama multimedya sistemi değiştirilmiş. Yine yatay olarak konumlandırılmış daha büyük ve şık bir multimedya ekranı var. Bu hemen yan tarafındaki, iki yan tarafındaki havalandırma ızgaralarıyla güzel bir şekilde çerçevelenmiş. Sol tarafımızda hemen direksiyonun arkasında dijital gösterge panelimizi görüyoruz. Dijital gösterge panelimiz de oldukça şık ve 3 farklı animasyon arasında değişiklikler yapabiliyorsunuz. Bu direksiyonun sağ tarafında View tuşu sayesinde. Dijital gösterge panelinin ortasındaki ekrandaki ayarları da yine buradaki sağ taraftaki direksiyonun sağ tarafındaki butonlardan, bu kayan buton sayesinde görmemiz mümkün. İşte buraya dilersek kalan menzil, ortalama yakıt tüketimi, anlık yakıt tüketimi, seyahat süresi, işte yağ sıcaklığı gibi araçla ilgili bir takım bilgileri buradan görüntülememiz mümkün. Direksiyonun arkasında pedal shift butonlarına yer verilmiş. Buradan dilediğimiz gibi vites, eğer manuel konuma alırsak vitesimizi ya da spor konuma aldığımızda buradan vites arttırıp vites düşürebiliyoruz. Orta taraftaki multimedya ekranından devam edeyim. Multimedya ekranının değiştirildiğini söylemiştim. Daha önce Tarraco modelini de mercek altına alma fırsatı bulduk. Yine Cupra modellerini de önümüzdeki haftalarda birlikte inceleyeceğiz. Formentor ve Leon versiyonlarını. Aşağı yukarı aynı multimedya sistemi ekranının tabii biraz daha farklılık göstermesine rağmen yerleşim düzeni olarak yine Ateca'ya da yerleştirildiğini söyleyelim. 3 parçalı, yukarı aşağı kaydırarak buradan ana menüden istediğimiz şeylere, aşağı yukarı en çok kullanılan şeylere rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Araçla ilgili mesela işte anlık yakıt tüketimi, kalan menzil gibi bilgilere bu gösterge panelinin ortasına ulaşabildiğimiz gibi yine bu 3 parçalı ekranın sol tarafından da orta kısımdan multimedya ile ilgili buradaki menülere ulaşabildiğimiz gibi sağ taraftan da telefon bağlantısı. Aracımızda bağladığımız Bluetooth yoluyla bağladığımız telefonun bağlantısına buradan ve telefonun menüsüne buradan ulaşmamız mümkün. Tabii yine USB kablo sayesinde buraya telefonumuzu bağlayıp aracımızda yer alan Apple CarPlay veya Android Auto sistemleri sayesinde ekranımızı tamamen de buraya yansıtmamız mümkün. Menü tuşuna basıyorum. Burada multimedya menüsünü görüyoruz ve el hareketiyle de çalışıyor bu. Söylediğim gibi tamamen dokunmatik olarak tasarlanmış multimedya ekranı çeşitli el hareketlerini de algılıyor. İşte sağ tarafa, sol tarafa menü arasında gezintiler gibi veya ses açma komutları gibi el komutlarını da bu şekilde algılıyor. Aslında bu yoldan gözünüzü ayırmamanız anlamında güzel bir detay. İşte bu menüde de araçla ilgili multimedya ekranındaki bir takım ayarlar var. Sürüş asistanları ve araçla ilgili menüleri de buradan görmemiz mümkün. Aşağı doğru indiğimiz zaman burada metal görünümlü bazı parçaların kullanıldığını kokpitte söyleyelim. Bunlar da aslında sportif algıya vurgu yapıyor. Bence de şık olmuş. Burada fiziksel bir takım düğmeler yer alıyor. Belki de en çok kullanılan düğmeleri multimedya ekranındaki dokunmatik kısımdan ayırıp bu aşağı almışlar. Bu da benim beğendiğim özelliklerden bir tanesi. Üst kısımdaki düğmelerden size bahsedeyim, soldan sağa doğru. En solda otomatik park sistemi, aracımızda yer alan otomatik park sistemini devreye alıp devre dışı bırakmaya yarayan buton. Yine otomobilimizde yer alan Start and Stop sistemini devreye alıp devre dışı bırakmaya yarayan buton. Dörtlü flaşörlerin düğmesi buraya konumlandırılmış. Bagaj kapağını otomatik olarak yer alan aracımızda yine ayak hareketiyle de açılabilen ama aynı zamanda otomatik olarak yer alan bagaj kapağının da içeriden açılmasını sağlayan butonu buraya konumlandırmışlar. Altında çift bölgeli otomatik klima sistemimizin butonları yer alıyor. Bu da aslında dokunmatik olarak bu araçta tasarlanmamış fiziksel tuşlar. Oldukça şık, daha önce kullanıldığı gibi. Ve aracımızda yer alan tabi donanım seviyesiyle alakalı olarak söylediğim gibi dolu donanım seviyelerinden bir tanesi 3 kademeli koltuk ısıtma sistemi de sürücü ve ön yolcu koltuğundaki buradan ayarlamak mümkün. Aşağı doğru indiğimizde burada bir alan var. Bu alana telefonumuzu, işte ruhsatımızı, cüzdanımızı gibi bir takım eşyalarımızı koyabiliyoruz. Bu alanın üstünde iki tane USB-C girişi, bir tane de çakmak girişi var, 12 voltluk elektrik kullanabileceğimiz. Onun dışında eğer telefonunuzun kablosuz şarj özelliği varsa buradan kablosuz şarj özelliği sayesinde telefonunuzu buraya koyduğunuz zaman sistem otomatik olarak devreye giriyor ve hiçbir kablo kullanmadan telefonunuzu da şarj etmeniz mümkün oluyor. Otomobilimizde Beats müzik sistemine yer verilmiş. Oldukça iyi bir müzik sistemi. Ben bu otomobille Birkaç kere de uzun yolculuk yapma fırsatı buldum ve yolculuklarda size ayrıca bir keyif sağladığını söyleyelim. Tabii müzik sisteminin iyi olması yol sesini biraz engelliyor ama müzik sistemini kapattığınız zaman da yeni Ateca'da, yani makyajlanmış olan Ateca'da içeri gelen sesin de azaltıldığı ve bu konuda da bir takım çalışmalar yapıldığını görüyoruz. Özellikle o yüksek süratlerde bu cam fitillerinden gelen sesler, yol sesi gibi sesler daha azaltılmış ve daha içeride ferah ve rahat bir ortam sağlandığını söyleyebiliriz. Ferahlıktan bahsetmişken aracımızın tavan döşemelerinin siyah olarak tasarlandığını söyleyelim. Bu versiyonda, özellikle test otomobilimizde böyle. Tabii bu sportif bir hava katıyor içeriye. Büyük bir otomobil olsa da yine bir miktar karanlık bir ortam sağlayabiliyor. Özellikle kasvetli günlerde. Bugün tabii çok güneşli bir gün ama buradaki perdeyi açıp bu panoramik sunroof'tan da faydalanıp içeride daha ferah bir ortam yaratabiliyoruz. Aynı zamanda söylediğim gibi panoramik bir sunroof olduğu için yarıya kadar da bu sunroof'u açabiliyoruz. Böylece havalandırma anlamında da ferah bir ortam sağlanıyor. Gördüğünüz gibi ta arkaya kadar, neredeyse C sütunun sonuna kadar açılan perde sayesinde arkadaki yolcular da çok ferah bir yolculuk yapabiliyorlar. Tekrar kapatalım çünkü bu güneşli havalarda bir miktar rahatsız edebiliyor bu sistem. Koltukların rahatından size bahsetmek istiyorum. Deri ve alkantara karışımı şu an aracımızdaki koltuklar şık duruyor. Bel ve yan desteklerinin oldukça iyi olduğunu söyleyelim. Zaten özel bir koltuk sistemi var bildiğiniz gibi Seat'ta ve bu koltuk sisteminin de yeni Ateca'da yer aldığını ve sizi iyi sardığını, rahat ettirdiğini ve virajlarda da o savrulmaları engellediğini söyleyebiliriz. Sürücü koltuğunun da buradan otomatik olarak yükseklik, işte bel desteği ve sırtlık ayarının otomatik olarak buradaki düğmeler sayesinde yapılabildiğini ve 3 tane seçeneğe de aracı kullanan 3 kişinin seçeneklerinin kaydedilebildiği, hafızaya alınabildiğini aynı ayarlarıyla birlikte söyleyelim. Arka taraftaki durum nedir peki? Arka tarafta oldukça aslında güzel bir alan mevcut. Yani şöyle söyleyelim. Gruptan diğer abisi Tiguan'daki hani o koltuğun daha fazla hareket edebilme özelliği bu otomobilde olmadığı için aslında bundan faydalanmışlar. Daha aşağı konumlandırmışlar koltukları. Dolayısıyla o da tabii baş mesafesinde iyi bir avantaj sağlamış. Zaten otomobilin boyutundan dolayı ve iç mekan ferahlığından dolayı diz ve omuz mesafelerinin de iyi olduğunu söylememiz yanlış olmayacak. Bagajda da iyi bir alan sunuyor Ateca size. Sınıf standartlarında. Ayrıca yine bagajın içerisinde opsiyonel olarak sunulan aracımızda yer alan 220 volt Bildiğimiz evlerde kullandığımız priz girişinde yer aldığını söyleyelim. Bu da bence güzel detaylardan biri. Bu tip araçlarda olmasını tercih ettiğim detaylardan biri ama tabii söylediğim gibi bu donanım versiyonlarının içinde yok. Opsiyonel olarak dilerseniz satın alabiliyorsunuz. Otomobilimizin teknik özelliklerinden de size bahsetmek istiyorum. Şu an kullandığımız otomobil 1.5 litre hacminde benzinli bir motora sahip. Bu motor 150 beygir güç ve 250 Nm tork üretiyor. Kombine edilen 7 ileri DSG otomatik şanzımanı ile birlikte çift kavramalı ve konforlu bir şanzımanı var. Grubun kullanmış olduğu o çift kavramalı şanzıman. Çok da düşük hacimli olmayan bu motor iyi beygir gücü ve tork seviyesi sayesinde gerektiğinde size güç anlamında da mahcup etmiyor. Aynı zamanda ekonomi yapmanız aslında bu motorla mümkün. Otomobilin ortalama yakıt değeri fabrika verilerine göre, tabii ki WLTP verilerine göre 5.9 litre seviyesinde. Biz tabii şehir içerisinde kullanma fırsatı bulduk bu test sürüşümüzde. Şehir dışında da kullandık. Gerçekten o 5.5 seviyelerini gördüğümüz anlar oldu. Yani bu değerleri yakalayabildik ama şu anki şehir içerisindeki kullanımımızdaki bir bakalım tüketim değerlerimize. Evet, şehir içerisindeki yakıt tüketim değerimiz ise şu an için anlık olarak test sürüşüne başladığımız andan itibaren söyleyelim, aşağı yukarı 8 litreler civarında ama tabii çok dur kalklı trafikte kullanıyoruz ve 8 litre aslında bu koşullar için makul bir değer sayılabilir. Bagaj hacminin yeterli bir seviyede olduğunu söylemiştim. Onun da verisini size söyleyeyim. 510 litre gibi bir bagaj hacmi var. Son olarak testimi bitirmeden önce birazcık bana aracın neler hissettirdiğini sizlerle paylaşayım. Koltukları sayesinde bir kere kullanımı ve oturuş pozisyonu çok iyi. Tam bir SUV kullandığımı hissediyorum ve virajlarda açıkçası kullanıcısına güven veriyor. Ben bu yapısını çok sevdim. Aracın yoldaki akışkanlığının da başarılı olduğunu düşünüyorum. Bunda tabii en önemli desteklerden bir tanesi o serbest sürüş modu diye bir şey var. Sizin ayağınızı gazdan çektiğiniz anlarda bazen eğime göre veya motor sıcaklığına göre otomobil şanzımanda boşa alıyor ve vitesten aracı çekiyor. Bu sayede daha akıcı olmasını sağlıyor. Motor freni yapmıyor araç. Bu durum tabii aracın akışkanlığını arttırıyor. Yakıt tüketimine de olumlu yönde etki ediyor. Ama onun dışında yine aracımızın söylediğim gibi sanki yolda kayar gibi ilerlediğini ve çok keyifli bir sürüş size vaat ettiğini söyleyebilirim.
Evet sevgili seyirciler, bugün sizlerle birlikte Seat'ın SUV segmentindeki orta boy modeli diyelim Ateca'yla keyifli bir test sürüşü gerçekleştirdik. Kısa bir sürüş ve izlenimlerimizi sizlerle paylaşmaya çalıştık. Umarım keyifli dakikalar geçirmişsinizdir. Bir başka test sürüşüne yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.